Şimdi gelelim Müslümanların özelliklerine. Tahtaya yansıtırsak arkadaşlar, Müslümanlığın özelliği, müminlerin özellikleri nelerdir? Bunları, sıfatları taşımamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresi var. Orada da özellikler anlatılıyor. Oraya da geleceğim. Ama ayetlerden ve hadislerden çıkardığımız müminlerin ve Müslümanların, bu ortak yazmak lazım. Belki sadece müminleri biz bilmiyoruz çünkü. Müslümanların ve müminlerin ortak özellikleri şöyle olmalı. Bir, hoşgörü ve tevazu sahibi olmak. Kur'an'da geçiyor bunlar. Gece gündüz Allah'a kul olmak. İbadetten kasıt buradaki namaz, oruç değil sadece. Kul olmak, kul. Allah'a kul olmak, şirke düşmemek, başkasına kul değil, sadece Allah'a kulluk etmek. İsraf etmemek, saçıp savurmamak. Çünkü Allah israf edenleri sevmez diyor. Eli sıkı ve cimri olmamak, Allah için muhtaçlara yardımda bulunmak. Yunfikûne min envalihim, mallarından infak ederler. Sadaka vermek, Allah'tan başka hiçbir şeye kulluk etmemek. La tüşrik billah. Haksız yere cana kıymamak. Ve la taktulu evladekum haşyete imlak. Evet, devam edelim. Zina etmemek. Ve la teznun. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. La takrabu zina. Kur'an'da geçiyor. İffetini, namusunu korumak. Yaptıkları hatalar için Allah'a tövbe etmek. Ettâibûnel âbidûn. Tövbe edenler, Allah'a kul olanlar. Yalan yere şahitlik etmemek. Yalan yere şahitlik etmemek. İçtenibu kavle zur. Kur'an'da var. Dosdoğru olmak. Festakim kema ümirte. Dosdoğru olmak. Şeyyebetni suretu Hud. Beni Hud suresi ihtiyarlattı dedi Allah Resulü. Ya Resulallah, Hud suresi de ne var ki seni ihtiyarlattı? Şu ayet beni ihtiyarlattı. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti beni ihtiyarlattı diyor. Çok, çok uyarıcı, çok vurucu bir ayet. Gıybet etmemek. Ve la ya'tab ba'dukum ba'da ve la tecessesu. Çekiştirmemek, insanlar arasında dedikodu yapmamak, vaktini boş şeylerle, kötü kişilerle geçirmemek, Vaktini boş şeylerle geçirmemek, gelecek biraz sonra anlatacağım onu. Allah'tan iyi bir aile sahibi olmayı istemek. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayun vec'alna lil muttakina imama. Allah'ım bize gönül ve göz aydınlığı eşler ve çocuklar nasip eyle. Bizi muttakilere imam eyle. İyi bir aile sahibi olmak. Ku enfüsekum ve ehlikum nara. Kendiniz ve ailenizi cehennemden koruyun buyuruyor Allah. Darlıkta ve bollukta infak etmek. Onlar bollukta da infak ederler ama dara düştüğünde de infak ederler. Fisserrai ve darrai. Allah'ın ayetlerine az bir pahaya satmamak. Ve la teşteru bi ayatillahi semenen kalila. Allah'ın ayetlerini az bir menfaat karşılığı satmayın. Allah'ın ayetlerini az bir menfaat karşılığı mı satıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim uyarıyor. Evet, Müminun suresi de var. Müminun suresindeki Müslümanların vasıfları nasıl olmalı? Onu da anlatacağım. WhatsApp sorularımızla devam ediyoruz şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.